Merhaba sevgili Kova burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere genel açılım yapacağım. Başlamadan önce kanalıma abone olan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. Ve biliyorsunuz bunlar genel açılımlardır. Dileyen yükselen ay ya da Venüs burcuna kontrol edebilir. Yine arkadaşlar enerji kartlarıyla başlayacağım. Bu arada burcunuzun ismini yanlış söylersem lütfen başlığı dikkate alınız. Sonuç itibariyle ben Kova burcu niyetini açıyorum. Kova burcu genel. Şu çağrıya cevap kartı herhalde hemen hemen bütün burçlara çıktı. Şu anda 11. burcu açıyorum. Ve şu kule kartı. Ve aynı ikili şeklinde 3. burç olabilirsiniz arkadaşlar. 11 istatistiksel olarak bakarsak yüksek bir ortalama diye düşünüyorum. Aynı ikilinin gelmesi. Ve hatta ilk kartlarda olabilir. Evet sevgili Kova burçları. İlk kartınız engellerin üstesinden gelmek kartıyla kule kartı. Şimdi yine aynı şekilde size de aynı şekilde yorumlayacağım. Enerjisel olarak da zaten öyle bir enerji veriyor. Önümüzdeki günlerde belki halihazırda zaten birçoğunuz böyle bir enerjiden geçiyor olabilirsiniz. Ani bitişler, ani şok edici, sarsıcı haberler ya da ani şok edici gelişmeler. Ama unutmayın, kule ilk başta çok kötü gibi gözükebilir ama aslında daha sonrasında hayırlara vesile olur. Ya da zamanı dolmuş, miadı dolmuş şeylerin bitmesi gerektiğini bize haber verir arkadaşlar. Ama dediğim gibi her zaman da bitiş manasına da gelmez. Şok edici, yani hiç beklemediğimiz bir haber, hazırlıksız yakalandığımız bir durum olarak bunu düşünebilirsiniz. Ve bu durum ya da işte bu bitişle ilgili ortaya çıkan sonucu sanki üstesinden gelemeyecekmiş gibi kendinizi hissedebilirsiniz.
Altından kalkamayacak gibi kendinizi hissedebilirsiniz. Örnek veriyorum, bu kiminiz için birdenbire çok büyük bir şirketten iş teklifi dahi olabilir arkadaşlar. Unutmayın, eski işinize alıştığınız, 10 senedir çalıştığınız işinizi birdenbire bırakmak durumunda kalabilirsiniz. Ve burada yapamam ki ben burada 10 senedir köreldim zaten gibi bir düşünce içerisinde de olabilirsiniz arkadaşlar. Lütfen örneğe takılmayın. Ben anlamanız açısından söylüyorum. Ama dediğim gibi böyle bir yapabilir miyim, edebilir miyim, aşabilir miyim, bu sarsıcı etkiden nasıl, sonuçlarından nasıl etkilerinden kurtulacağım gibi biraz böyle bir bocalama durumunuz söz konusu olabilir önümüzdeki günlerde. İkinci kartınıza baktığımızda çağrıya cevap vermek ve kılıç verilmesi ve kılıç sekizisi kartı. Ve diyor ki zaman geldi diyor. Özellikle bir süreden beri kendinizi eli kolu bağlı, çaresiz hissettiğiniz, ne yapacağını bilemediğiniz, belki zaman zaman kendinize üzüldüğünüz ya da acıdığınız, benim elimden bir şey gelmez ki gibi bir enerjide hissettiğiniz bir durumla ilgili arkadaşlar, buradan çıkış yolunuzu bulmanızı sağlayacak o dileğinizin karşılığı olabilir, enerji çalışmanızın karşılığı olabilir. Kapınızı çalacak gibi gözüküyor. Kapıyı açtığınızda cevabınızı bulacaksınız. O cevap enerjilerle birlikte hepsi olgunlaşıyor diyor arkadaşlar ve zamanı geldi diyor. Seni bu kılıç sekizisinden kurtaracak bu enerjiler diyor önümüzdeki günlerde. Bir yerden örnek veriyorum. Yine bakın örneğe takılmayın. Borçlarınızı ödeyemiyorsunuz, tamam mı? Bir sürü fatura var vesaire vesaire. Ne yapacağım, ne yapacağım? Gidiyorsunuz bir yere kredi başvurusunda bulunuyorsunuz. Son çareniz belki de o. Daha sonra bakıyorsunuz ki çağrınıza cevap verilmiş. Bunu bu şekilde düşünebilirsiniz sevgili kova burçları. Üçüncü kartımıza baktığımız zaman kılıç beşlisi kartıyla yoldaş diye çevirebiliriz. Bunu destek her yerinde etrafında diyor sevgili kova burçları. Özellikle ego mücadelesine girdiğim bir grup kişi olabilir ya da bir tek kişi olabilir karşılıklı. Bu kişilere karşı önümüzdeki günlerde çevrendeki insanlar, arkadaşların olabilir, aynı iş yerinde tanıştığın insanlar olabilir, ailen olabilir vesaire. Özellikle sizi ortak tanıyan kişilerden da destek bulma durumun söz konusu olabilir. Bu kavga, bu tartışma içerisinde, bu ego mücadelesi içerisinde ve bu savaşı kazanmanda bakın hepsinin kılıçlarını toplamış, kazanmış gibi gözüküyor. Sana yardımcı olacak gibi gözüküyor bu etrafındaki destekler sevgili kova burçları. Belki senin de yapmaman gereken bir şey. Belki sen de fazla egocu davranıyorsun ama ister haklı ol, ister egocu davranmaktan dolayı bu savaş içerisinde ol, desteği bulacak gibi gözüküyorsun.
Dördüncü kartlarımız uzak yerler, mekanlar diyelim biz buna ve Tılsım Kralı kartı ile birlikte yeni ufuklara hazır ol diyor sevgili Kova burçları. Özellikle tılsım ve parayı ilgilendiren konularla ilgili önümüzdeki günlerde yeni ufuklara yelken açabilirsin. Karşına hayatına yeni fırsatlar çıkabilir. Özellikle bu fırsatlar senin işini büyütmen ya da işte kendini ekonomik açıdan güvende hissetmen, işsizsen senin için iş bulmak çok önemli bir tılsım kralıdır. Bir şubesi olan bir dükkanın varsa ikinci şubeyi açmak senin için bir tılsım kralıdır. Her zaman söylerim, enerjileri yaşama şekliniz değişir arkadaşlar. Ama dediğim gibi bu tılsım kraliçesi, pardon, kralı enerjisi için, yani sağlam, kendini güvende hisseden, ekonomik açıdan, işte eğitim ya da para açısından, kariyer açısından kendini bir yer edinmiş bir enerjiye ulaşabilmen açısından önümüzdeki günlerde karşına, hayatına yeni fırsatlar çıkacak gibi gözüküyor. Sana yeni belki de yatırım fırsatları şeklinde, kazanç kapıları şeklinde olabilir sevgili Kova burçları. İşte bana burçlar ve tarot bunu dedi. Ben niye bugün Sabancı gibi olamadım diye tabii ki o şekilde dinlemediğinizi düşünüyorum. Herkesin o enerjiyi yaşama şekli farklı derecelerde olur arkadaşlar. İkinci sıraya geldiğimizde nasıl söyleyeyim bunu? Hazineyi keşfetmek diyebiliriz. Hazineyi açmak, çıkarmak diyebiliriz. Yüzeyin <clears throat> affedersiniz. Yüzeyin altında yatan güzellik diyor arkadaşlar. Daha doğrusu yüzeyin altında bir güzellik yatıyor diyor. Ve kupa şövalyesi kartıyla birlikte. Şimdi önümüzdeki günlerde sevgili Kova burçları ya duygusal bir konunuzla ilgili işler sandığınızdan aslında daha potansiyeli olan bir durumdadır ve siz bunu göremiyorsunuzdur. Önümüzdeki günlerde göreceksinizdir. Ya da size gelen bir teklif, bir adım, duygusal bir teklifin potansiyelini bu zamana kadar görememişsinizdir ve bunu görmeye başlarsınız. Yani bu ne demek açıklayayım. Ama illa partnerlik olarak düşünmeyin ama ben partner örneğinden gideceğim. Partner ya da partner adayınızla duygusal bir teklifle gidersiniz, romantik bir teklifle giderseniz ya da onun gelmeyeceğini düşünüyor olabilirsiniz. Aranızda böyle bir potansiyel olmadığını düşünüyor olabilirsiniz. Ben gidersem kabul etmez diye düşünüyor olabilirsiniz. Fakat aslında görünenin altında farklı bir hazine vardır. İkinci bir enerjimiz ise arkadaşlar, size gelen romantik bir teklifin gelmek isteyen bir kişinin gerçek Tabiri caizse değerini belki de yakın geçmişte görememiş olabilirsiniz. Bunu bakın partneriniz için de düşünebilirsiniz. Partneriniz size güzel bir adımla gelmiştir ama size zamanında yetersiz gelmiştir. Şimdi diyeceksiniz ki bir dakika, aslında bu ne kadar güzel bir sözmüş. Anlatabiliyor muyum? Bu şekilde bunun altında yatan bu duygusal adımın, romantik teklifin her neyse altında yatan gerçek hazineyi görebilirsiniz ya da bu hazinenin ortaya çıkmasını sağlayabilir böyle bir adım ya da teklif. Sondan bir önceki kartımız Değnek Yedilisi kartıyla tutku ve zevk kartı. Özellikle önümüzdeki günlerde biraz tutkularınızı, arzularınızı, her manada olabilir bu arkadaşlar. İçki olabilir, sigara olabilir, kumar olabilir, çapkınlık olabilir. Bir kişi gönlünüzü kaptırmak istemediğiniz bir kişiye ama yani örneğin şöyle söyleyeyim, evlisinizdir. Tamam, aklınızı karıştıran başka bir kişi vardır. Böyle düşünün yani hayatınızdaki partner ya da partner adayı olarak düşünmeyin. Tabii bunun çok küçük bir azınlık olduğunu düşünüyorum ama sizin için bu zevk olayı vesaire her neyse ya da hayattan zevk almak kimileriniz için. Bu tarz zevklere karşı kendinizi bir kapatma enerjisi içerisinde olabilirsiniz. Yani bir dakika benim çalışmam lazım. Zevk de neymiş, eğlence neymiş? Şu işi yetiştirmem lazım. Sorumluluklarımı yetiştirmem lazım gibi böyle bir bu zevk ve eğlenceye bir savunma hali içerisinde olup onları düşünmemeye çalışmak gibi bir durum içerisinde olabilirsiniz sevgili Kova burçları. Son kartımıza baktığımızda Kılıç Yaveri kartıyla temelleşme ve kökleşme kartı. Derinlere in ve köklerini keşfet diyor kart ve kılıç yaveriyle. Buna bir kart seçelim. Yine kılıç beşlisi çıktı. Tam diyecektim ki kılıç beşlisini yorumlarken 11. burçtunuz. Bu zamana kadar kılıç beşlisi kimseye çıkmadı. Hatta değnek yedilisi de kimseye çıkmadı demiştim diyecektim arkadaşlar. Ama sonra dedim neyse demeyeyim. Yine bir kılıç beşliniz çıktı. Şimdi yine arkadaşlar ortada bir egocu mücadele var. Hepimiz zaman zaman egomuzu dinleriz. Kimse ben dinlemem demesin. Bir kavga ortamı olabilir, bir ilişkiyi farkında olmadan sabote ettiğimiz enerjiler olabilir. Egomuzu daha çok dinlemek istediğimiz, o savaşı ne olursa olsun kazanmak istediğimiz durumlar olabilir. Ve bu savaşı kazanmak istiyorsan eğer, bundan galip gelmek istiyorsan ki öyle yapacaksın gibi gözüküyor. Araştırmanı iyi yapacaksın gibi gözüküyor sevgili Kova burçları. Dersini iyi çalışacaksın. Kılıç yaveri şöyledir. Öğrenmek, öğrenmek, öğrenmek ister. Bilmediği, bilgisiz kaldığı alanda kıskançlığı başlar ya da güvensizliği başlar. Kimseye güvenememe bir durum vardır. O yüzden sürekli bilgiye açtır. Ve ama da, dolayısıyla da daha doğrusu bu bilgiyi de bir yandan da Dolaylı yollardan elde etmeye çalışır. Şimdi bu kavga ya da işte dediğim gibi bu ego mücadelesi ya da gururunuzu yedirmek istemediğiniz durum her neyse, önümüzdeki günlerde bununla ilgili daha böyle bir bilgi toplama, anlatabiliyor muyum? Bilgi açlığınızı bir şekilde gidermek gibi bir yöntem izleyebilirsiniz. Ve bu yöntemi izlerken arkadaşlar bu şekilde daha doğrusu hareket ederseniz eğer o durum içerisinde sizin sağlam bir şekilde durabilmenizi sağlayacak yapacağınız bu araştırma. Ama öncelikle hani derler ya, düşmanı iyi tanı bir savaşa girmeden önce tabiri. Burada ben düşmanlık kelimeleri kullanmak istemiyorum ama bu mücadele ise eğer karşınızdaki kişi ya da durumu da dersinizi iyi çalışmanız gerekiyordur. Bunu yaptığın takdirdeki yapacaksın, bilgi toplayacaksın gibi gözüküyor. Bu senin burada bir sağlamlaşmana, kökleşmene yardımcı olacak diyor sevgili Kova burçları. Evet, bugünlük açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.